Nükleer atıkların güvenli şekilde depolandığı sır bin metre derinlikte yerin altında yatıyor. Bu yeraltı nükleer atık depolama tesisi her gün büyük miktarda atığı güvenli bir şekilde kabul ediyor ve işliyor. Atıklar önce bakırdan yapılmış dayanıklı kanisterlere yerleştiriliyor. Daha sonra dört yüz metre derinliğe güçlü bir asansör yardımıyla taşınıyor. Bu noktada uzaktan kumandalı özel araçlar devreye giriyor ve kanisterleri belirlenmiş depolama noktalarına dikkatle yerleştiriyor. Tesisin diğer tarafında ise elli tonluk devasa bir sondaj makinesi tam kapasiteyle çalışıyor. Bu makine, atıkların yerleştirileceği sert kayalarda hassas bir şekilde silindirik delikler açıyor. İşte burada en kritik aşamaya geçiliyor. Atıkların yerleştirilmesi. Tamamen otomatik ve ileri teknolojilerle donatılmış akıllı taşıma araçları, nükleer atıkları önceden belirlenen rotalarla depolama alanlarına ulaştırıyor. Atıklar bu deliklere dikkatlice yerleştiriliyor. Ardından delikler, sızdırmazlık sağlayan bentonit kiliyle dolduruluyor. Tünelin tamamen dolmasıyla son işlem başlıyor. Tünel betonla mühürleniyor.